Ya bu masaya bayılıyorum ya ben. Çünkü bu masa gelince ne geliyor? Oğlum cevap versene.
Ben niye soruyorum seyirciler?
<laughs> Yemek. Yemek olunca da biliyorsunuz öyle. Aslında ben bu reklam ürünlerini denediğimiz videoyu tam bir video halinde atmak istiyorum. Yani bayağı ürün alalım ve deneyelim. Ne dersiniz? Bir yorumlarda tartışalım bunu isterseniz.
Yorum kasıyorum.
Oy. Biskrem Ruby. Abi Biskrem zaten güzel bir şey. Duble keyif diyor. Vay, hem çikolatalı hem Ruby çikolatası. Bu Ruby çikolatası yeni çıktı ve oldukça pahalı bildiğim kadarıyla, değil mi? Değil.
Fakirlikten <laughs> bilmiyorum.
Yani. Açıyorum.
Sen zengin misin yoksa nereden biliyorsun?
YouTube beni böyle yaptı. YouTube beni bu hale getirdi. Abi çok iyi durmuyor mu? Isırıyorum ben. Keşke reklamlardaki gibi olsa, şöyle bir aksa böyle, değil mi? Çok krem.
Bir daha okuyormuş.
Ben dolandırıldığımı hissediyorum.
<laughs> İçinde çikolata yok. Evet, bugün de yer doydu.
Ama bize var dendi. <laughs>
<laughs>
O hani pembe tadı geliyor. Bildiğiniz pembe tadı geliyor yani. Rengin tadı geliyor. Görüntüde hiçbir şey yok ya.
Yani 10 üzerinden değerlendirme
5.
5 mi?
Öyle değerlendirmeyelim. Zevkinize hitap eden bir şeyse yenebilir ama benim zevkime hitap etmiyor şahsen. Sıradakine geçelim. Bu Ollala Bolt. Ya zaten yazıyor üzerinde yeni diye. Tadına bakalım. Merak ediyorum şahsen. Brownie tarzı bir şey olmuş ya. Şekline bakacaksa.
Aynı da ben brownie'yi desin.
Hı?
Erimiş.
Yani sıcaktan normal, Antalya'dayız.
<laughs>
Bu bir kek. Ben bunu çikolata zannettim.
Oo, önemli tespit. İçi kek, dışı çikolata zaten öyle değil.
Ama ben tamamen çikolata zannettim.
Ya kör müsün göster.
Bir daha dolandırıldım ya.
Yok, bunda dola adamlar göstermiş yani içi kek.
Demek ki ben körüm. 10 üzerinden değerlendirmeyelim. Çünkü dediğim gibi sevenleriniz çıkabilir. Benlik bir şey değil. Yine tekrar söylüyorum. Benlik bir şey değil. Siz sevebilirsiniz.
Ben de sen.
Ha. Diğerine geçelim. Bundan ilk defa açıyorum. Çok pahalı bir şey bu.
Oh. <laughs> Evet, o sesi duyduk, artık gidebiliriz.
<laughs> Döküyordum yanlışlıkla ya. Ya kutudan şöyle bir renk çıkınca bir garip hissediyor insan, değil mi?
Evet ama bildiğin Nescafe.
Nescafe ama soğuk.
Aynen.
Biz bu arada bunun çeşit çeşidi var. Orijinalini tercih ettik.
Acı çıktı.
Biraz hani o acılık şeyi var. Güzel. Buna kötü diyemeyeceğim.
Kahve içmeyecek miydik ya?
Hayır, 8 lira verdikten sonra kötü diyemeyeceğim. Güzel. Lütfen. Siz nasıl buldunuz diye hani. Açıyorum. Açamıyorum. Hah, açtım. Bundan daha önce yiyenleriniz vardır. Yeni bir şey değil bu ama reklamları var diye. Hani bundan da aldık. Isırıyorum şu ucundan bir tane.
Isır.
Muhteşem bir şey. 10 numara. Isır ısır ısır.
Hı.
Çok iyi bu.
Çok güzel.
Şunu acayip merak ediyorum ama acayip merak ediyorum. <laughs> Ya kıyamam ben bunu açmaya, şuna baksana ya. Yine dolandırıldık.
Niye?
Abi bu renkle bu renk aynı mı? Bu müthiş bir şey. Ya bir çevirsene. Bu arada herkesten çok özür dileriz. Böyle saygısız gibi karşınızda yemek yiyoruz ama içerik üretiyoruz sonuçta. Aranızdan birkaç kişiyle beraber bu videoları çekmek gerçekten çok isterim. Dublaj yapayım mı?
Elinden.
İsterseniz Kıvılcım Deli kanalına abone olabilirsiniz.
Bunu kenara alıyorum. Sıradaki ürünümüze geçelim. Daha bitmedi.
Çak.
Tabii ki de daha bitmedi. Bu paketleri olmaz yani.
Bunu ben
Böyle gelmiş ha, şekli falan iyi.
tatlı bir şeye benziyor.
Ya ama bak bu iki oluyor ya. Bak biz burada video çekiyoruz. Ciddi bir iş yapıyoruz. Olmaz ki ama. Benden geçer notu aldım. Dondurma. Olmuyor ama ya. Gerçekten görgüsüz gibi hissediyorum ya. Öylesin zaten.
Böyle millet.
Öylesin. Bu yapılır mı bize ya? Söz veriyorum. Bakın söz veriyorum. Cidden söz veriyorum. 10.000 aboneye geçtiğimiz gün bu videoyu bir takipçimle çekeceğim. Devam edelim. Baktık ki yavaş yavaş ilerliyoruz. Biz de dedik ki neden abone dilenmeyelim? Herkes YouTube'da dileniyor. Biz de çıkalım sokakta dilenelim abonemizi. Şu şekilde kartlar bastırdık ve dışarı çıkıp abone dilendik. Hadi o videoyu izleyelim.
Abone olursanız seviniriz.
Abone dileniyoruz.
Aynen abone dileniyoruz şu an.
Dinleyebilir miyiz?
Evet tabii.
Çok teşekkür ederiz. İyisiniz.
Şu an telefondan YouTube'a bakıyorum.
Vay be. Abone kazandırıyoruz.
Nasılsınız? Nereden dağıtıyoruz da. Kanalımıza abone olursanız seviniriz.
Abone dileniyoruz abi. Hani şey derler ya, kanalımıza abone olursanız seviniriz videolarda. Biz bunu sokakta dileniyoruz yani. Harbiden dileniyoruz. Abi.
Ne çekiyorsunuz?
YouTube videosu. Kanala abone olmazsan soru sormuyoruz.
Vallahi diyorum ben telefon kullanmıyorum ama bu olsun. Dur abi video çekinek. Ben hiç çıkmadım.
<laughs> Çıkmadım. Yayınlayabilir miyiz videoyu? Seni çektik ya şu an.
Ne yaptın şu an?
Abone ettik seni. Biz abone dileniyoruz. Sokakta. He. Yayınlayabilir miyiz videoyu? Görüşmek üzere. Hoşça kalın. En çok Murat'a teşekkür etmemiz gerekiyor. Şu an bir halini görseniz bütün çantalar kendisinde, artı kamera da kendisinde.
Bu da bende. Kamerayı da tutuyor. Daha ne yapayım yani?
En büyük teşekkür Murat'a, lütfen beğenelim.
A'dan dağıtıyoruz. Kanalımıza abone olursanız seviniriz.
Abone dileniyoruz biz, biliyor musun?
Evet.
Bu kadar. <laughs> Var mı demek istediğiniz bir şey?
Yok abi.
Abone olursanız seviniriz. Lütfen atmayın, abone olun ya.
Tamam.
Güveniyorum size.
Tamam.
Yayınlıyoruz. Sorun olur mu?
Tamam yok.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Siz kralsınız.
Nerede?
Seni demin gördüm sanki.
Aynen.
Abone olmadınız mı adam?
Abi internet yok.
Açarız ya sen internet sevdin.
Lütfen.
Sen aç interneti.
Ama internetim sömürülüyor. Çok kötü hissediyorum. Para kazanmalıyız. Abone olun.
Yayınlıyoruz videoyu, tamam mı?
Hey biber mi yok?
Evet. <laughs> Az önceki grup hakkında ne düşünüyorsun?
<laughs>
Az önceki durum. Hangi durum? İnternet açtım.
Grup hakkında dedi.
Ne grup?
Kardeşim böyle interneti açıyoruz. Bize abone olan herkese internet bedava. Biz abone dileniyoruz, biliyor musun? Bu videoyu yayınlayabilir miyiz? Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Seviniriz ya. Biz sokakta abone dileniyoruz.
Kanka bunun için kart mı bastın?
Gel abi
bir şey.
Oldu mu?
Abi efekti güzel yapmışsın değil mi?
Helal lan sana. Dur abi bak. Sen de oldun.
Bildirimleri açsana.
Şöyle.
Bildirimleri.
Abi şerifim
bildirimleri açarsın.
Hadi sana güzellik yapıyorum, Instagram'dan da paylaş.
Şov yapıyor, Instagram'dan paylaşacağım.
Abi kapalı maalesef ama açacağım senin için açılırsa.
50 kuruş alıyormuşuz bu abone başında.
Vay, bu da paylaştı Instagram'da. Arkadaşlar var mı demek istediğiniz bir şey?
Abi dur ben de
50 kuruş.
Arada yayınlıyoruz videoyu. Sen?
Abi güzel çıktık değil mi?
Abi üç yaptım diye videom var benim 5 yaşında çektiğim ya. Sen ne diyorsun?
Yok yok devam edecek.